Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane içi boş küp yapacağız. Şimdi şöyle kare bir tane kağıt alıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yapmam lazım. Ay. Kare bir tane kağıt alıyoruz. Bunu böyle ortadan ikiye katlıyoruz. Sonrasında yine açıyoruz. Bunu da böyle katlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Bunları böyle katlıyoruz. Böyle. Sonra şu iki yanı açıyoruz. Yani şu üst ve altı. Açtıktan sonra şuraları alıyoruz. Böyle yaparak içine katlıyoruz. Aynı işlemi şuraya da uyguluyoruz. Nasıl, ne oldu ya buna? Arkadaşlar, yapamıyorum. Bir dakika, şurada deneyeceğim. Tamam arkadaşlar, buldum. Burayı böyle yapıyoruz. Ondan sonra burayı da böyle katladıktan. Arkadaşlar dikkat edin. Hani burada 1 ve 2 var ya. Şurayı tutuyoruz. 1 2 3. Üçüncüden tutup şöyle yine deminki gibi üstüne koyuyoruz. Ay, elimden kayıyor. Ondan sonra yine altına şöyle altına yerleştirdik bunu. Ay, yine düşürüyor. İçine koyabileceğiniz bir tane içi boş küpümüz var. Şöyle. Şey de yapabilirsiniz. Şunu göstereyim bir. Ben buna da farklı bir şey bulmuştum. O yüzden onu göstereceğim şimdi. Tamam.
Zor girdi biraz. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Woohoo. İşte böyleydi arkadaşlar. Şu kutu kalsın. Şu zikzakların yapımını da anlatacağım yarın size. Bunun adı kedi merdiveni. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.